Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte GTA San Andreas serisine başlıyoruz. İlk videom bugün CJ Gizem Avcısı yapacağız. Gizem yapacağız GTA San Andreas'te. Çok eğlenceli bir seriye başlıyoruz. Gizemleri falan çözeceğiz ve sizler için %100 save game yükledim. Ve bu CJ'nin üstünü değiştireceğiz bu bölüm. Hemen nagı şekilde yürüyelim. Çok kaslıyım ya. Baksana özelliklerime. Dur, dur. Ağzına. Sesi biraz kısayım. Zaten size ses az geliyordur. Bu arada modları da başlayacağım. Kıs, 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 kıs. Kıs. Evet. Güzel bir seriye başlıyoruz aslında. Oh, oh. Şimdi şurada Binco var. Belki Binco'da gizem avcısı için güzel şeyler de olabilir. İşte bu GTA San Andreas benim ilk çıktığı zamanlar GTA 5'e eşitti. GTA 5'e eşitti bu oyun o yıllarda, ilk çıktığı zamanlarda. Şu anda da hep GTA 5 oynuyoruz. Hiç San Andreas'a bakmıyoruz desem yalan olur. Şşş. Adamın elleri çok gerçekçi değil mi ya? Aa, benim silahım da varmış. Fark etmedim. Hadi. Hadi gidelim. Şimdi üst bakacağım. Combat Jacket. Merak ettim. Bu gizem için Outlast'takine benzedi. Tamam, bunu alıyorum. Outlast'taki bir adam vardı, ona benzedik. Bunu alıyorum. Ayak. Siyah bir şey. Siyah. Boxers olmaz. Track pants ne oluyor? Merak ettim. İngilizce oynuyorum ya. Eşofman, evet. Bir gizem avcısı her zaman eşofmanlı olur. Hayır. Geri dön CJ. Ne yapsak? Beige. Abi işte güzel bir şey yok ya. Hay böyle mikrofona ben. Hiç güzel bir şey yok.
Gıcık ediyor beni. Ben güzel bir şey bulup geleceğim. Evet. Bu var. Bunu buldum. Güzel. Tam üstümüze uyan bir şey. Evet. Tam gizem avcısı oluyoruz. Tabi hayır, çıkma çıkma. Tabi herkes şey alır. Böyle siyah üst alır. Biz biraz farklı bir gizem avcısıyız. Gizem avcısı dediğin şapka takar. Ayakkabı, ayakkabı, neyse gerek yok. Şapka, evet. Back. Frontos şöyle. Evet. Yok. Yok. Ben tam şapka istiyorum. Bu ne? Hayır. Oho. Kovboy şapkası ne yapacaksın acaba? Tır şapkası. Tamam, bunu alalım. Tamam. Bu üstümüze de uyuyor. Yeşil. Alıyorum. Evet CJ. Şimdi saç yaptırmaya gerek yok ama yine de biz ne yapacağız? Yaptıracağız. Saat. Pink. Boş ver. Shades ne oluyor? Maske. Gerek yok. Ayakkabı. Chains ne oluyor? Gerek yok. Ayakkabı değiştireceğiz. Sandalet boş ver. Tamam. Evet. Yeni gizem avcımıza hoş geldiniz deyin. Bir de CJ'ye bir gözlük almak lazım. Onun için de başka yerlere daha gidelim. Böyle güzel bir video. Allah belamı. Araba. Ya niye bunu alıyorum ben ya? PD neydi lan? PDN J. Evet. Hala hileleri unutmuyoruz. Tabii unutan var. Hop hop hop. Oha. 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 Şimdi haritamıza bakalım. Binco dışı bir yer var mı? Şu Binco değildir umarım. Buna gideceğim. Geldiğimde yine orada görüşürüz. Ah, araba benden çok çekti. Neyse. Buraya geldim. Bura Binco değil. Zip. Zip. Zip'te daha adam akıllı şeyler varmış ya. Keşke buradan alaydım. Neyse. Biz böyleyiz. Sadece gözlük almaya geldik. Gözlükler. Shadows ne oluyor? Evet, gözlük. Tamam, bunu alıyoruz. Bunu alalım. Evet. Şimdi tamam, buradan çıkma zamanımız geldi. Hemen bir Ayazakmi yazacağım. Çünkü polisler beni gıcık ediyor. Şurada 2 dakika soygun yapılmıyordu bunda, değil mi? Bir test edelim. Soy soy soy. Soy paraları, yoksa sıkarım. Dur. Şunu da sıkacağım. Soy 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 soy. Hatta soyuna da bilirsin. Tamam. Hiç kimse de takmıyor ha.
Neyse. Hadi gidelim. Görüşürüz Los Santos. Pardon, Zip. Şimdi tıraşçı nerede var? Berber tıraşçı. Şurada bir tane var. Hemen hemen gidiyoruz ona. Bu araba benden çok çekiyor ya. Oh yeah. Of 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 of. Katliam. Katliam. Los Santos şehrinde katliam. Burası Los Santos mu? Bilmiyorum, benzetemedim de. Yine bir Los Santos'luk tip var burada. Allah Allah. Ben arabayı iyi kullanırım da ben en son Vice'de oynamıştım. Şu helikopter görevini arkadaşlar iddiaya girdik. Yiyorsa tekte geç demişti. Ben de tekte geçmiştim. San Andreas'ı de silmek zorunda kalmıştım. Ondan beri oynamıyorum. Nerede bu berberci şimdi? İn bakayım. CJ. Ha, buradaymış hemen. Hemen gidelim alalım. Alalım diyorum ya. Ey naga. Selam de lan. Sezar'ı boş ver. Şurada benim pahalı olan bir şey vardı. Wage miydi? Benim aklımda bir saç var. Evet. Bu. Bunu alıyorum. Tamam, aldım aldım. Hadi görüşürüz. Şapkam gittiyse kötü oldu. Ya da şapkam gidebilir. Şapka önemli değil. Şapka gitti mi? Gitti, evet. Olsun, çok da önemli değil. Şimdi bitti. Videom bitti yani. Bu kadardı. Bir gizem avcısı yaptık bu bölüm. Bir dahaki bölüm ilk gizem değil de easter egg'e başlayacağım. Çünkü Allah belanı. Gizeme sonra başlamak istiyorum. Şurada da videoyu bitirelim. Ve hemen güneş. Güneş de tam denk gelmiş ha. Hop bitches. Evet. Geldim. Bisiklet varmış la burada. Bisikletle az bir şekil yapayım. Evet, çok güzel bisiklet kullandığımı söylemiş miyim? Hop bitches. Oh! <laughs> Çok iyi atlarım. Lütfen. Hop geldim. Hop geldim. Tamam tamam. İn, in. Tamam, inelim. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bu arada çok merak edenleriniz var. Böyle nasıl yürürüm? Alta basıyorsunuz ve yürüme tuşuna bastığınızda. Lan bunlar aynı tip. Bakayım. Demek I love dedin. Siz gay misiniz lan? Patlatırım bu dünyayı. Neyse, bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Hiç action olmadı, bana ne? Saymıyor.